Esma.
Ne oldu?
Vurdular bizi.
İyi misin?
Ben iyiyim. Ama diğerleri öldü.
Birinci tim hazırlansın. Çıkıyoruz. Hadi. Tamam. Geç otur. Sakin ol.
Yeni grup birazdan gelecek.
Yarısı bitti, yarısı kaldı.
Bu işi bitirip bir an önce Türkiye'ye girmek istiyorum.
İlk önce ne yapacaksın?
Üniformalılar görmek istiyorum artık.
İşte ayağına geldiler.
Çevre emniyetini alın. Dikkatli olun.
Hiçbiri açık hedef değil, kalabalıklar.
Bizim burada olduğumuzu biliyorlar. Yer değiştirmeliyiz.
Birazdan 15 kişilik diğer grubun geçişi var. Burayı terk edemeyiz.
O zaman da bunları avlayamayız. Buradan gitmeliyiz.
Diğer grup geliyor, onları bırakacak mıyız?
Kendimizi tehlikeye atamayız. Onlar başlarının çaresine baksın. Sınırı geçip gidelim buradan.
Tamam.
Bu tepede sniper ne iş yapar?
Siper alın. Siper alın. Bunlar güvenli geçsin diye nöbet tutar.
O zaman nöbet sırası bizde.
Herkes bir hedefe nişan alsın. İlk ateşte indiremezsek onları bir daha bulamayız. Dikkatli olun. Ateşimle. Ateş! Dikkatli olun. Aşağı iniyoruz. Hadi!
Bu konu büyümeden kapatılmalı Azra. İş kazaları prestij açısından çok önemli.
Biliyorum Fehmi Bey. Zaten büyük bir kaza değil. Ama yaralanma olunca konu davalık oldu. Ben de bu yüzden sizinle görüşmek istedim.
Ne gerekiyorsa yapın. Ben bu meselenin hemen kapanmasını istiyorum.
Ben ilgileneceğim Fehmi Bey. Şirketin hafif de olsa kusurlu olduğunu kabul edip gereken tazminatları ödersek konu uzamadan kapanır.
Gerekirse işçilerle ve aileleriyle de konuşulsun. Mesele mahkemesiz çözülsün. İstedikleri para da neyse verilir.
Bence şirketimizin çözüm yolu bu olmamalı efendim. Bütün fabrikalarınızda işçi güvenliği konusunda gereken her şey yapılıyor. Buna rağmen de bazen bu tip kazalar olabiliyor. Ama biz bunu saklayıp kendimiz halletmeye kalkarsak başka şeyler de saklıyoruz anlamına gelebilir. Gerek var mı?
Yusuf'un avukat olarak neden seni tercih ettiğini şimdi daha iyi anlıyorum Azra. Demek siz Yusuf'la şirketi bundan sonra böyle yöneteceksiniz ha?
Bilmiyorum. Ben sadece fikrimi söyledim. Yusuf'a da öyle yapıyorum.
Güzel. İnandığın bir şey olursa ısrar etmeyi de unutma. Ben kadınların sezgilerine her zaman güvenmişimdir. Pardon. Efendim?
Asya Tuna Hanım geldi efendim.
Asya Hanım mı?
Evet efendim.
Tamam, bekliyorum. Alın içeri.
Ben de çıkıyorum. Meseleyi hemen halledeceğim.
Merhaba.
Merhaba. Asya Hanım değil mi?
Evet, sen de Yusuf'un kız arkadaşıydın yanılmıyorsam.
Azra.
Memnun oldum Azra.
Ben de. Size iyi günler.
Sana da.
Kusura bakmayın Asya Hanım. Sizi böyle oturarak karşıladım. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Geçmiş olsun. Ne oldu?
Ufak bir kaza. Geçti gitti.
Bizimle çalışmayı bıraktığınızdan beri hiç görüşemedik. Doğrusu bu sürpriz ziyaretiniz beni çok memnun etti.
Teşekkür ederim, çok zarifsiniz. Vaktinizi almak istemem. Artık İstanbul'da olacağım. Gelen iş tekliflerini değerlendiriyorum.
Bu çok güzel bir haber.
Size danışmak istediğim bir konu vardı.
Elbette. Yardımcı olmayı çok isterim.
Masel isminde bir petrol şirketi bizimle çalışmak istiyor. Onlarla ilgili görüşünüzü almak için rahatsız ettim sizi. Daha önce sizinle ortak petrol dağıtım işi yapmışlar.
Doğrudur. Ama şu an hatırlamadım açıkçası. Bana biraz süre verin, yardımcı olurum.
Bu kadar işinizin arasında gereksiz bir meşguliyet çıkmasın size.
Rica ederim, ne meşguliyeti. İsmini tekrar alabilir miyim?
Masel Petrol.
Masel Petrol. Tamam. Ben talimat vereceğim. Şirketle ilgili sizin işinize yarayacak her türlü bilgiyi hazırlarlar. Merak etmeyin.
Çok teşekkürler.
Ah, kusura bakmayın efendim, böldüm. Azra Hanım'ın çıktığını görünce yalnız olduğunuzu sandım. Toplantı saatinin geldiğini söyleyecektim.
Ben sizin zamanınızı almayayım. Yarın ya da daha sonra bir daha uğrarım.
Anladığım kadarıyla sizin aceleniz var. Tamam, ben bu işi yerine bırakmam. Akşama kadar her şeyi hazırlamış olurum, merak etmeyin.
O zaman akşam tekrar mı uğrasam?
Ben şirkete dönmeyeceğim. Ama isterseniz birlikte bir akşam yemeği yiyebiliriz.
Bu gizli teşkilatla ilgili ne biliyorsunuz?
Her şeyi biliyorum.
Bana da anlatın. Kaderimi belirleyen insanları tanımak isterim.
Zamanı gelince onları tanır ve her şeyi öğrenirsin.
Sen de onlardan biri misin?
Onlar için çalıştım. Sonra da bir süre heyete başkanlık yaptım.
Demek benimle ilgili planların içinde sen de vardın.
Hayır. Bu Aslan Akbey'in yönettiği bağımsız bir operasyon.
Her şeyi biliyorsunuz. Ama kendi içinizde olup bitenlerden haberiniz yok, öyle mi? Benim buna inanmamı mı bekliyorsunuz?
İnanıp inanmamak sana kalmış. Sistem böyle çalışır. Bazen birileri inisiyatif alır ve...
Başka birinin hayatıyla oynar.
Benimle ilgili neler biliyorsun peki?
Fehmi'nin oğlu olmadığını, babanın kimliğinin gizlendiğini, annen Zeynep Oğuz'un da seni doğurduktan sonra bırakıp gittiğini.